Ee, teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, gerçekten çok büyük bir e, felaket yaşadık. elli binden fazla vatandaşımızı kaybettik. E, şehirlerimiz bir e, enkaza dönüştü. E, söyleyecek çok söz var, çok şey var. Ben tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Aslında tüm ülkemizin başı sağ olsun. Hepimize sabır diliyorum. Çok zor bir süreç olacak. Bu travmayı atlatma süreci. Mümkün olduğunca konu odaklı bir komisyon üyesi olarak konu odaklı kalmaya çalışacağım. Aslında söyleyecek çok çok şey var. Şimdi getirilen nedir? Yaşanan deprem bir felakete dönüşmesinden sonra şimdi deprem bölgesinde, yani on bir ilde yaşanan depremlerden sonra güvenli yerleşim yerleri inşa etmeye yönelik çalışmalar için gerekli kaynağın sağlanması, yönetilmesi ve ilgili kurum ve kuruluşlara aktarılması için bir fon. Afet Yeniden İmar Fonu kuruyorsunuz. E, fonu incelediğimiz zaman fonun gelir kaynaklarının çok geniş tutulduğunu görüyoruz. Şöyle baktığımızda hızlıca sayacak olursak yurt içi ve yurt dışı kaynaklı her nevi nakdi bağış, yardım, hibe, krediler, bütçeye yine bu amaçla konulacak ödenek, kurum ve kuruluşların mevzuatındaki her türlü kısıtlamalardan muaf tutularak e, yurt içi ve yurt dışı sermaye ve para piyasalarından sağlanan finansman, yani borçlanma ile sağlanacak olan finansman ve diğer e, gelirler şeklinde. Fon yönetiminin görevi de baktığımızda para bulmak ve topladığı paraları aslında e, gerekçede de belirttiğiniz gibi her türlü imar işleri, altyapı, üst yapı konutları yapan müteahhitlere, projelere ödenmek üzere ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına aktarmak olarak görülüyor. Yani e, sonuç olarak bir felakete dönüşen, yani afetle ilgili alınacak tedbirlere baktığımızda bir felakete dönüşen, e, Sayın Öztürk felaket olarak, felaket öncesi, felaket sırası, felaket sonrası olarak tanımladınız ama onu düzeltelim bence. Afet öncesi, afet sırası ve afet sonrası diyelim. Çünkü bir felakete dönüşmesinin e, ağır bir bedeli, sebepleri, sonuçları var. E, felaket deyince bunları biraz daha detaylı konuşmak gerekiyor. Şimdi böyle ayırdığımızda e, getirilen düzenleme afet sonrası için bir fon oluşturacak ise ben şuradan başlamak istiyorum. Yani fonun e, amacıyla ilgili. Afet sonrası için düşünülüyor ise şu an afetin üzerinden bir ay geçti.
Bir ayı geçtik ve e, afet sonrası süreci zaten yaşıyoruz. Güncel durumu da değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Ve birincisi, bölgede hala bırakın konteyner kent ihtiyacının e, eksiğinin, kent, e, konteyner eksiğinin çadır ihtiyacı hala giderilememiş durumda. Geçici barınma alanları oluşturuldu ve sokakta kalan tüm, tüm vatandaşlarımız suyu akan, elektriği bağlanmış, tuvaleti, banyosu olan çadır ya da konteyner kentlere yerleştirildi mi? Önce bu sorunun bir cevabına bakalım. Böyle bir gerçek yok. Şu anda vatandaşlarımız hala sokakta, hala banyosuz, hala tuvaletsiz. Ee, şimdi Sayın Aydemir, müsaade ederseniz, dikkatim dağılıyor çünkü. Yani önemli bir konuyu konuşuyoruz. Evet, geliyor evet sesiniz, o yüzden kusura bakmayın. Ee, şimdi bu çadır kentleri, bu konteyner kentleri kurduk mu diye soruyordum. Hayır. Hala bunları kurmadık. Şimdi bu fon ile bu aşamalar atlanıyor. Elbette ki kalıcı konutların yapılması gerekiyor. Yani bu bir gereklilik. Bunu hiç yani tartışmayalım. Ama zamanlamasını, şu andaki yaşanan ortamı tartışabiliriz tabii ki. Ee, ancak bu fon e, şu andaki bu geçici barınma alanları, şu an sokakta kalan vatandaşlarımızın sorunlarının çözümü için e, kullanılacak mı? Önce bir ona da e, bakmak gerekiyor. Şimdi bakan kurumun bazı açıklamaları var oradaki bölgedeki sayılarla ilgili. Yaklaşık altı yüz sekiz bin bağımsız bölüm acil yıkılacak, ağır hasarlı ve yıkık olarak tanımlanıyor. Bu konutların içinde yaşayan insanlar nerede şu anda? Neredeler? Nereye başlarını soktular? Otellerde şu an yarın mı çıkarılacağız, öbür gün mü çıkarılacağız diye bekliyor bu insanların bir kısmı. Bir kısmı hala çadır beklentisinde. Hadi bir kısmını konteyner kentlere, çadır kentlere yerleştirdik. Oralarında tuvaletleri, banyoları yeterli değil. Hala bu sorunlar çözülememiş durumda. Şimdi e, tüm bu sorunlar devam ederken bunları da konuşmak zorundayız eğer böyle bir fon oluşturuyorsak. Şimdi e, TOKİ'nin yirmi bir Şubat'tan bu yana pazarlık usulü ile yaptığı ihale sayısının e, elliyi bulduğunu Sayın Girgin de bahsetti. Bu konuşuluyor. Şimdi bu ihaleler yapılıyor. Toplam ihale büyüklüğünün kırk milyar T L olduğundan bahsedildi. E, şimdi e, fonda toplanacak olan kaynaklar var. Örneğin Türkiye Tek Yürek kampanyasından işte yüz on beş milyar lira toplanacak, toplandı. Bu para bu fona aktarılacak mı, aktarılmayacak mı? Aktarılması gerekiyor. Bu sorunun e, cevaplanması e, gerekiyor. Yine dün görüşülen e, yapılandırma kanununa bir madde eklendi. E, ve verilen bazı işte kurumlar vergisinden filan ver, e, verilen istisnaların ve teşviklerin e, Üzerinden iki bin yirmi ikide verilenler ama iki bin yirmi üç güncel değil, güncel e, teşviklerden bahsetmiyorum. yüzde on ek vergi alınacak. Toplam buradan da bir yüz milyar T L gibi bir e, gelir elde edileceği e, konuşuluyor. Böyle bir gelir de var. E, onun dışında daha yani e, bölgede enkazlar, mesela genel bütçede ne kadar katkı yapılacak? Bu belli değil. Siz etki analizi e, yapamadık dediniz ama aslında etki analizi yapılabilir. Hangi kaynaklardan ne gelecek, bir öngörü dahilinde en azından başlangıç için bir etki analizi yapılabilir. Maliyetler konuşuluyor. Mesela ne dedik? E, aşağı yukarı e, notlarımı almıştım. E, bir, e, bir trilyon T L'lik bir maliyetten bahsediyoruz bölgede. Yani böyle bir maliyetin karşılanmasıyla ilgili nasıl bir gelir bekleniyor, nasıl bir etki analizi, bunları konuşmamız lazım. Yani etki analizinin hazırlanıp sunulması lazım ve oluşan kaynağın geçici barınma alanlarının acil oluşturulması için de kullanılacak mı, bu soruya da cevap verilmesini istiyorum. Bunun da netleştirilmesi gerekiyor. Daha bölgedeki enkazlar kalkmadı. Bir de enkazlar var. Çok ciddi bir enkaz kaldırma. Zaten daha bölgede arama kurtarma çalışmaları bitmeden enkaz kaldırma ihalelerin yapıldığını da duyduk. Bölgede hala su sorunu var. Kamuoyuna da yansıdı Hatay'daki su sorunu. Sonra kalıcı konutların yapılmasından bahsediyoruz. Hala artçılar devam ediyor. Hem de yüksek artçılardan. Yani e, yüksekliği büyük, e, büyük, e, yüksek büyüklükteki artçılar devam ederken bu temeller nasıl atılacak, nasıl yapılacak? E, bu kadar kısa sürede de zaten e, seçim öncesi yapılabilmesi çok mümkün görünmüyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız doksan dokuz öncesi yapılan binalardan işte bahsetti. Evet, doksan dokuz yılı öncesi yapılan binalardaki yıkımlar tabii ki çok daha yüksek. Ama lütfen arkadaşlar, yani şu doksan dokuz öncesi Sayın Aydemir siz bahsetmiştiniz. Polemik yapmayalım şunlar üzerinden. Şimdi sizin konuşmanızdaki çıkan sonuç ne biliyor musunuz? Devletin yapması gereken görevleri sanki bakanlık şey, e, belediyelere havale ediyorsunuz. Ya zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkmayın arkadaşlar. Muhalefeti suç, suçlayarak, muhalefeti işte kentsel dönüşüme siz engel oldunuz. Ya bu konulara çok girmek ve konuyu dağıtmak istemiyorum ama kentsel dönüşüme siz engel oldunuz. Yok ya. Ya bana şimdi burada İstanbul'daki rezerv alanlarında riskli alanlara belirlenen lüks konutları yapılan A V M projelerini, lüks projeleri lütfen saydırmayın. Böyle polemikleri Sayın Aydemir bırakalım, işimize bakalım. Bakın süreç çok ağır.
Birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor bundan sonraki süreçte. Vatandaşımızın çünkü buna ihtiyacı var. Vatandaşımızın sorunlarının bir an önce çözülmesine ihtiyacı var. Şimdi e, metinden de anlaşılan diğer bir konu da şu. Olası depremlere yönelik İstanbul ve İzmir e, illeri gibi depreme hazırlık için e, e, kullan, yani, e, bu bölgelerle ilgili depreme hazırlık için kullanılmayacağı anlaşılıyor bu e, fonun, oluşturulacak fonun. Yani kısa vadeli bir e, fon oluşturulmuş gibi görünüyor. Halbuki bizim acilen bir yandan e, deprem bölgesini toparlarken Marmara bölgesi ve Ege bölgesindeki beklenen olası depremler öncesinde de riskli alanların iyileştirilmesi konusuna eğilmemiz gerekiyor. Bu da hayati önem taşıyor değerli arkadaşlar. Bakın İstanbul'da çökme riski olan ağır hasarlı, çok ağır hasarlı doksan bir bin, doksan bin bina, e,
Evet, buyurun tamamlayın lütfen Sayın Hocam.
beş yüz bine yakında orta hasarlı bina var. Şimdi inşaat maliyetlerindeki artışlar vatandaşların dönüşümü katılımlarını da zorlaştırıyor. Bir an önce bu konunun da gündeme gelmesi e, gerekiyor. Yani e, bu fon kısa vadeli bir fon yoksa e, böyle bir dönüşüm sağlanması düşünülüyor mu? Belki bundan da e, ya bu soruya da e, cevap isteyebilirim. E, şimdi her bakanlığın e, maddelerle ilgili konulara da bir iki cümleyle değinirsem maddelerde tabii e, daha detaylı mutlaka e, konuşacağız ama e,
Ee, süre, süre sıkıntımız var şu anda. Yani biraz daha tolere edebilirim ama maddelere gir, girerseniz, isterseniz maddelerde mi onları şey yapalım?
şöyle o zaman seçerek e, konuşayım.
Olur.
Çünkü yine e, bütçesiyle alakalı fonun madde dört ile alakalı diyelim. Yani e, madde dört e, fonun kaynakları ve finansmanı. E, bir sorun daha var. yirmi dört yıldır bu milletten özel iletişim vergisi adı altında bir e, deprem vergisi alınıyor, toplanıyor. Yaklaşık olarak seksen dört milyar lira olduğu e, konuşulan e, bu fonun işte nerelere harcandığını bilmiyoruz. Bütçenin içinde bir yerlere harcanmış ki yaşadığımız bu büyük felaket, büyük depremde e, bu kadar yavaş hareket edildi. Üç gün boyunca ulaşılamayan iller, bölgeler oldu. Bu para demek ki kullanılamadı, bir şekilde kullanılamamış, hazırlık yapılamamış. Yani akıbeti belli değil. Bu toplanan e, deprem vergilerinin de bu e, düzenlenen fonla bir meşleştirilmesi e, düşünülüyor mu? Yani bir tarafta oradan deprem fonu kesintisi, deprem vergisi kesintisi olacak. Bir yandan burada işte bağışlardan şuradan buradan bir deprem fonu oluşturulacak. Sayın Öztürk konuşmasının başında e, Fon öncesinde işte kaynakların dağınık olduğunu, birkaç kurumda toplandığından bahsetmişti. Eğer bu düzenlemeler yapılmazsa bu fonda da yine bir dağınıklıktan bahsediyor olacağız. Sayıştay denetimi ile ilgili de yine şeyde maddesinde konuşuruz ama bir tek cümle söylemek istiyorum. Sayıştay denetimine tabi olması önemli. Ee, ama bu bağımsız denetim standartlarına göre e, denetimden bahsediliyor. Belki e, maddelere geçince bunun da cevabı verilir. Yani Sayıştay denetimi varsa neden bağımsız denetim yapıldı?
Evet.
Aslında buradaki sorgulamaların en önemli sebebi bir güven sorunu. Bugüne kadar bağımsız denetimlerin işte varlık fonu örneği verildi. Ee, açıklanan varlık fonu ile ilgili bağımsız denetim şirketlerin açıkladığı raporların tatmin edici olmaması, e, Sayıştay'ın bugün Sayıştay raporlarının tartışır hale gelmemiz böyle bir soruna sebep olduğu için bu konunun tartışıldığını da ben bir not olarak düşmek istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Emecan.
E, diğerlerini o zaman maddelere geçtiğimizde devam edeyim başkanım.
Evet, evet. Tamam.
Prensip olarak çok karşı olmamakla birlikte e, eksikleri olduğunu e, ve üzerinde konuşulması gereken, gereken noktalar olduğunu belirterek sözlerime son vereyim. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.